Evet.
Tamam, geldi mi yayın? Geldi mi yayın, geldi mi?
Bir bakmadım abi. Bakıyorum hemen.
Hayır.
Bak bakayım. Ay ay.
Ayıptır, yayını neden like atmıyorsunuz ya? Ben like gömçürmüşüm. Bir bakmadım abi. Bakıyorum.
Valla hesabını hakikaten sileydim.
Hayır.
Sen o zaman görürdün like yağmurunu da.
Ayıptır, yayını neden like atmıyorsunuz ya? Ben like Abi yapma.
Yayın başladı mı bakamıyorum.
İstersen şey yapalım Batu. E, silin, silinsin diyenler like atsın. <laughs> Silinmesin diyenler dislike atsın diyelim.
Dislike, dislike, dislike.
Ali abi gelme.
Ay.
Yayının yayın. Lan yayın gelmedi hala. Ben delekmedi. Konuşmayın oğlum bir ya.
Geldi geldi, git şeye gir. Ana sayfaya gir e, şeyde Facebook'ta.
Aa, yayında bir kişi var. Herkes dislike atıyor.
Facebook'ta mı?
Evet evet. Facebook'ta ne çıktı lan, YouTube'da ya.
Abi YouTube'da gel.
Allah Allah. Benim de kafamı karıştırdınız.
Facebook.
Aa, yayında dört kişi oldu. Herkes beğenmiş ya.
Yayın başladı mı?
<laughs> De, de, demek ki tek değiliz.
Yayın cidden başladı mı?
Herkes silinsin istiyor senin hesap. <laughs>
Abi. Ulan
Ulan ben gene kendi hesabıma mı girdim ya? Vay arkadaş ya.
evet.
Dedim yanlışlıkla bin dört yüz kilobayt mı aldım buna? Şu arkada kapatayım benimkini de ikide bir.
Allah Allah oğlum bu yayın niye gelmedi bana?
Gelir gelir.
Yayın abi.
Oğlum gir YouTube'da benim şey sayfaya, yenile sayfaya gelir.
Yayın sayfayı.
Allah Allah.
Giriyorum ama yok.
Bir dakika olmuş başlayalım.
Bir dakika mı olmuş?
Evet. altmış altı saniye doldu.
Ero Sennin videolar.
Bir, bir kırk.
Allah Allah.
Şu an chat'e kimse yazmıyor değil mi? Bana gözükmüyor da.
Yok.
Canlı yazıyor.
Sulko yazmış demek ki.
Bak.
Aleykümselam Sulko.
Ero Sennin altında canlı yazıyor ama giremiyorum. Yok öyle bir yayın gözükmüyor videolarda.
Muhammed gelen geliyor oğlum, Allah Allah, bilmiyorum, altı kişi var şu an.
Ha. Bu eskisi. Link atsan link de atılmıyor.
Link atayım mı abi?
At at chat. Chat at.
Atsana abi.
Discord'a genele atayım. Genele attım.
Abi chat'e baksana.
Abi silme yazıktır çocuğa bir yıldır oynuyor.
Neye bakayım? Göremiyorum ki chat'i, dur. Yayını kapattım ben de. Açıyorum şimdi, bekle. Benim de elim ayağımı karıştırdı Muhammed ya. Bir gözüküyor bir gözükmüyor.
Aa, Çiğkus. Aa, ben seni yayınlarda görmüştüm. Şimdi hatırladım.
Tamam.
Evet.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun Batu.
Evet.
Ya, çok hoş klan ya.
Batucuğum. Silmekten vazgeçtim.
Anime bir şey olmaz.
Yeni hesabı açtım.
Gittim bir de üzerine tuğla aldım bu hıyara.
Al. Şakal Carlos seni.
Aldın mı abi? Sağ ol abi.
Al. beş milyar kasmazsan var ya tokatlarım seni.
Tamam abi.
Guild'e de her gün giriyorsun.
Tamam abi. Her gün gireceğim.
Valla valla bak hesap <laughs> hesabım buradadır.
Her gün resim atacağım abi.
Girmezsen uyarım artık sıçtım.
Abi Guils'e bir girsene.
Ne?
Guils'e orada bir ticket aç abi. Belki ulti çıkar. Şansına güveniyorum. <laughs>
Ya hadi açayım hadi.
Evet ben kendime yazdım.
Kaçıncı sıradayız? Kaçıncı? yirmi.
Bak üç kişi oynuyormuşsam. Bak. Analiz bu.
Dur bakayım.
Yapamaz Batu abiye. Batu abiye mi?
Aldım bir tane ticket, hadi açayım bir tane ticket.
Yapamaz Batu abiye. Hı. Sen mi? Puh.
Bir tane açacağız bakalım ne çıkacak.
Değil. Lan Arda Sille yazıyor.
Ticket aç abi, hadi bir ulti.
yirmi D en son. Abi sence ben de alayım mı ellilik?
Bakarım bakarım Kuzey.
Abi yayın sonrası Discord bakar mısın?
Allah şey güzel ya.
Bir soru soracağım.
Tool güzel, tool güzel, alacak olan varsa alsın. İşinize yarar.
Tuğ güzel.
Evet, geldim bakalım Batu, hadi bir tane açayım.
Hadi. Hadi bakalım.
Sonra da Batu'nun hesabı silelim. <laughs>
Ulti çıksın, yayındaki herkese makro vereceğim.
Abi çıkan kartı silebilirsin.
Lan mavi çıktı.
<laughs> Dur. Bir, bir bakayım o çıkıyormuş.
Öyle iyi istediğim bir şey çıkaydı görürdük seni.
Aa Kiba.
Aa, ulti çıktı.
Bu yetenek bende yoktu.
Ay, tamam.
Önceden <laughs> şey yapıp kullanıp silmiştim.
Ali abi tuğla aldın elmasları hepsini harca boşver.
Tamam hadi hadi. Doğru. Tool istiyordu, bu elmas istemiyordu ki.
Tamam abi şey aç. O bandring açar mısın?
He aç doğru diyor.
Doğru. Sana ne lazımdı Wandering'de? Ulan takıldı.
Ee, şu an şu ileri doğru kılıçla bir yıldırım atıyor ya.
Ya yeter, az, az oynayın şu Sem ya. Dur lan dur bir dakika.
O lazım işte.
Az o...
Trap açması var yani.
Dur senin sesin acı kısmı çok açmışım.
Batu çok fazla seksi var ya.
Semi... Semi, Semi az oynayın da şu an. O kadar çok davet geliyor ki şey yapamıyorum. Evet, ne açıyoruz?
Semaz oynayın ne ya?
<laughs> Ne açıyoruz? Şunu mu açıyoruz? Açayım mı hakikaten Batu?
Abi ben de paralel zeki
Abi
Aç abi falan.
paralel
Hep aç abi, hep ultisi çıksın.
Ne hepsi ya?
yok.
Hep ultisi çıksın, ne güzel işte.
Heavy sıçtır şimdi ya Heavy'yi.
Açayım mı Batu?
Aç abi. İs- istiyorsan tabi.
Oğlum ben açtım zaten. Sen istiyorsan.
Ben şahsen istemiyorum da hadi.
La şahsen istemiyorsan niye aç diyorsun o zaman? Allah Allah.
Açtı bile.
Açtım bile, evet.
Tamam. Tamam aç abi bir tane daha, belki dört yıldız çıkar.
Çöp.
Ulan hadi hadi hadi.
Abi ona çıkmasın bana çıksın daha iyi.
Abi tepki verme.
Abo. <laughs>
A abla dedi ya çıkmadı hiçbir şey.
Hadi hayırlı olsun, güle güle kullan.
Vermedim.
Aa gerçekten mi?
Evet.
Hadi hayırlı olsun.
Ama trap açma bu abi ya. Bu vardı.
Ulan bu trap açma istemiyor muydun zaten?
Aa, hayır o kılıçla elektrik atmayı istiyordu.
Yo.
Aa ben ben trap açma istiyorsun zannettim.
Evet abi.
Ondan trap açma çıkarttım.
<laughs>
Bileydim diğerinden çıkartırdım.
Güzel. Level bas basın. Ay şimdi hiçbir şey oynamıyorum. Kart limit doldu diye hatırlıyorum ben.
Dur. Bakayım. Kart limiti olduysa iki üç ulti satayım hemen ya.
<laughs> Yo iki iki üç dört sat.
Ya is. Yani kart limitin doluysa biliyorum biliyorum çıkıyorum.
Guils'e girin abi. Ya kart limit olduysa satarsın abi. Şimdi hatırlıyorum. Kart limit dolmadı.
<laughs> Nasıl işte dolmuş.
Dolmadı. Biliyorum ben.
<laughs> Dolmuş işte.
Dolmuş mu?
Dolmuş.
Ben de yok.
Nasıl doldu abi?
Sende bu mu var? Bir bana vermedi şerefsiz bana. Yok tam bende de var.
Bakayım.
Değeri yok bende. Al Kiba'yı satıyorum.
Ona da öyle basacağım abi.
Tamam.
Şimdi hala bir şey görüp satıyormuş. Seca Frokko.
Dur bakayım ne, ne yapmışsın? Hesabına bakayım birazcık. Belki üç beş bir şey satarız.
Tamam abi. <laughs> Bas. Yani,
Nerede lan Van Dering'in? Heh.
O kadar
abi
Neler var?
da ki.
yukarıda. Yukarıda.
Neyse ya sıkıldım ben bundan hadi. Hadi hadi geç hesabına. Muhammed gel. Seme devam. Sem kasalım.
Tamam Can, ben de oyuna geçeyim.
Geç.
Ben de Sem'e geleyim de bugün üç nokta beş yapayım.
Çıktım. Al hatta şey de yapıyorum. Şuradan sileyim de bak.
Ama artık istediği gibi girebilir hesaba.
Adam
Hani arada kontrol et abi Guild'e girmiş mi diye.
Yok yok siliyorum şimdi.
Batu harbiden başta diyor, adam hesabını silmişse diyor.
Evet.
Ne hesaplar verdik oğlum Ali abiye biz.
Tamam sildim al.
Ne hesaplar verdi?
Oğlum abi ben...
Ben de gözümü kırpıyorum da başka yerleri kırpıyor.
Ali abi bugün Oriental oynattıracaktı.
Vallahi ya ulan burada Batu'yu biraz daha süründürdüm ama. Haydi bakalım.
Şeyde e, Naruto'nun direkt kendi sunucusu var oradan.
Ali abi
Orada var bir sürü.
Efendim.
herhangi bir kolay kolay yere gidelim.
Ben alıyorum.
Dört tane ben Naruto V bir, üç tane şey iki tane de Konohamaru falan. Yok ben ada solda durun para atın.
<laughs> Shinobite'ları hazırlayın. Shinobite basacağız.
Evet.
Abi o on iki katanaya ne kısılır mesela?
Ney?
on ikisi katanaya atak mı basayım? Sence?
Ben defans bastım. Ama karakterini kullanıyorsun. Ben defansif karakter kullanıyorum diye defans bastım.
Ben çakra kullanıyorum genellikle.
Çakra bas.
Çakrası bol rahat olayım.
Çak, çakra sıkıntın varsa çakra bas.
Ben bunu D M S'e efendim
Batu. Batu sesin aşırı sesin çok ya. Birazcık uzaklaşsana.
uzaklaştım.
Yani gerçekten sesin çok.
Tamam.
Bakın on ikisi katanaya bakalım bari. Dur direkt onu locklayacağım on ikisiyi.
Evet, şimdi yayının adını değiştirebiliriz.
Neyi bekliyorum?
Muhammed'le boss tokatlamaca.
Boş yapacağım.
Ben de geleyim abi.
Dur şu yayını kapatayım, yeni açacağım şimdi burada.
Muhammed'in hakkı yenildi.